Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video daha ile karşınızdayım. Bu, bu videomuzun adı Traffic Racer oyunu nasıl oynanır ve nasıl rekor kırılır. Bu bir araba, araba oyunudur arkadaşlar. Eğlenceli yani. Arkadaşlar bu, bu oyunu bir ben iki bin on altı yılından beri oynuyorum. Yani yaklaşık altı yıldır. Ben bu oyuna sekiz yaşımda başladım. Arkadaşlar oyunumuzu, oyunumuz bu şekilde. Bu oyunumuza tıklıyoruz. Oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Aynen arkadaşlar, oyunu aç, ilk açtığınız zaman böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Buradan oynaya basıyoruz. Buradan da oynaya basıyoruz arkadaşlar. Zamana karşı seçeneğini tıklıyoruz. Arkadaşlar burada farklı farklı mekanlar var arkadaşlar. Mesela gece, orman, yağmurlu, karlı, sonbahar. Bizdeki olan seçenekler ise şehir dışı ve çöl. Yani oyunu ilk açtığınız zaman bu iki seçenek se varsayılan olarak geliyor arkadaşlar. Yani kullanılabilir olarak geliyor. Bu kalanları ile bu yarışta kazı, oyunda kazandığınız para ile bunları alabiliyorsunuz yani. Kısacası bu. Bir çöl seçeneği tıklıyoruz. Arkadaşlar bu zaman bitmeden bu oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Dezavantajları da bu. Arkadaşlar size bayağıdır bu oyunu oynadığım için engin tecrübelerimle buna, bu videoyu anlatıyorum. Çünkü ilk oyunu oynadım, bu oyunu ilk sekiz yaşında iki bin on altıda ilk oynadığım zaman bir bilmiyordum yani. Zamanla o, oynaya oynaya alıştım arkadaşlar, öğrendim. O yüzden oyunun nasıl oynanacağını ve kura, kuralları biliyorum arkadaşlar. Şu anda on binlere yaklaştık skor olarak. Arkadaşlar skor sayımız bu.
Arkadaşlar hiç çarpmadan böyle ilerleyeceksiniz. Yoksa yanarsınız arkadaşlar. Tabi zamana karşı olduğu için böyle bir şey yok arkadaşlar. Zamana karşı olduğu zaman çarptığınızdan iler tekrar devam edebiliyorsunuz. Bu ilk arkadaşlar on üç bin iki yüz kırk dört skorumuz var. Tekrardan de böyle devam ediyoruz. Saatimize bakalım arkadaşlar. Saat kaç? Saat yediye on sekiz geçiyor. Arkadaşlar o oyu bu, hem bu süre bitmeden hem bu arabalara çarpmadan ilerlemek zorundasınız yani arkadaşlar. Birinci oyunun taktiği bu. Eğer bunlar olmazsa rahat bir şekilde aynen aynen bu şekilde kazan-, kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlar böyle arabalar gördüğümüz zaman duruyoruz ki oyunumuzu rahat bir şekilde kazanabilelim. Birinci kural bu. Arkadaşlar bu şekilde böyle kornaya basıyoruz. on iki bin yedi yüz yirmi üç skorumuz var. Tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. beş bin elli sekiz para, lira paramız var şu an. Dediğim gibi yani arkadaşlar oyun bu gayet güzel, böyle akıcı. Yani keyifli ve eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Arkadaşlar bu üçüncü, üçüncü denemem arkadaşlar ya. Yani üçüncü oynayışım. Bakalım üçüncü oynayışımızda ne kadar skor kazanabileceğiz.
Şimdi saat kaç? yediye yirmi bir geçiyor. Güzel. Aynen arkadaşlar, böyle ilerliyorsunuz. Arkadaşlar böyle araba görürseniz yan kay, araba görürseniz arkadaşlar bu yolda böyle aynen geçiyorsunuz. Üçüncü denememizde on yedi bin iki yüz kırk skorumuz var. Büyük başarı arkadaşlar. Çünkü birinci ve ikinci denememizde böyle bir skor olmamıştı. Ama üçüncü denememizde ise on yedi bin iki yüz kırk skorla ön plana çıkmış bulunmaktayız. Tekrardan garaja gidelim arkadaşlar. Bu sefer de normal oynayalım arkadaşlar. Bakalım aradaki fark ne? Bakalım. Zamana karşı değil de no-, normal normal hız seçeneğini kullanarak ne kadar bir skor elde edeceğiz. Buradaki kornamıza basalım. Arabalarımız çekilsin. Yani ikisini de oynuyorum ki arada ne gibi farklar var onu bakacağım. Eğer arkadaşlar zamana karşı değil de böyle normal zaman zamansız o seçeneğini oynarsanız ne kadar skor kazanabilirsiniz onu onu test ediyoruz arkadaşlar. Şu an dokuz bine yaklaştık.
Hiç yakalanmadan böyle yap-, yapacağız arkadaşlar. Yanınızda böyle araba görürsünüz. Böyle çekilin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çıkan sonuç bu oldu. Zamanı karşı, deminki zamanı karşı oyunumuzda üçüncü denememizde on yedi bin iki yüz kırk skorumuz oluşmuştu. Bu normal zamansız seçeneği ise on beş bin seksen iki skor kazandırdı. Tekrardan zaman arkadaşlar bir de ayrıyetten serbest seçeneği var. Arkadaşlar serbest seçeneği de var bir de bunun. Yani sadece böyle ilerliyorsunuz arkadaşlar. Bu üç seçeneği de sizinle beraber gösterdim. Arkadaşlar bu korna, korna ile şuraya aynen böyle basıyoruz arkadaşlar. Bunu size ne için anlatıyorum? Bu za serbest seçeneğini ne için anlatıyorum? Çünkü serbest seçeneğini size nasıl ilerleyebileceğiniz konusunda bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde böyle ilerliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Sonra atıyorum buradan araba geçiyor. Atıyorum buradan bir araba geliyor arkadaşlar. Oradan bir araba geliyor. Aynen bu böyle ilerliyorsunuz arkadaşlar. Sonra ise bu buradan da araba geldiğinde tekrar böyle ilerliyorsunuz. Eğer buradan böyle ilerliyor, araba ilerliyorsa, ilerliyor ise burada bir şey, burada bir şey yoksa böyle ilerliyorsunuz arkadaşlar. Ana menümüze tekrardan dönüyoruz. Tekrardan zamana karşı oynuyoruz. Hatta arkadaşlar gözüküyor. on yedi bin iki yüz kırk, altı bin yüz seksen sekiz, on dokuz bin sekiz yüz otuz dokuz arkadaşlar.
Böyle oynuyoruz. Arkadaşlar birazdan bu bu zaman bittiğinde oyunumuzu kapatacağız. Umarım güzel video olmuştur. Şimdiden herkese iyi seyirler. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Arkadaşlar zamanı karşı seçeneğinde dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Aynen bu şekilde. Mesela atıyorum test olarak bir yere çarpalım. Arkadaşlar çarptık arkadaşlar. Aynen bu şekilde zamana karşı olduğunda böyle tekrar kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Size tekrar tekrar söyleyeyim istedim. Aynen böyle ilerliyoruz. Arkadaşlar bu, bu, bu videoda size bu oyunun nasıl oynanacağını ve nasıl rekor kırılacağını, oyunun en ince ay- ayrıntılarıyla size nasıl oynandığını gösterdim. Arkadaşlar bu, bu, bu bilgileri en, engin tecrübelerimle sizinle paylaştım. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.